Hanımlar beyler merhaba, ben Emre. Ee, termodinamik bir dersin ikinci videosunda sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videoda e, göstermek istediğim yine birkaç tane piston soru örneği var. Şimdi e, arkadaşlar bizim izah edecek olursak P kuvvetimiz, yani basınç kuvvetimiz neydi arkadaşlar? F bölü A'ydı değil mi? Şimdi bu F bölü A'yı arkadaşlar ben F'e çekmek istersem F ne olacaktır? P çarpı alan olacaktır. Yani e, basınç, basınç ve bu da etkili alan olacak arkadaşlar. Alan. Şimdi arkadaşlar bunu, bu bilgiyi verdikten sonra e, bir tane soru yazalım. Şimdi şöyle bir kabımız olduğunu düşünelim. Şu biçimde. Daha doğrusu bir piston gömleğimiz var. Bu piston gömleğimizde burada bir pistonumuz var. Arkadaşlar burada belirli bir su miktarımız var. Bunun yüksekliği ne olsun arkadaşlar? H olsun. Bir H yüksekliğinde e, su miktarımız var. Üstümüzde bir atmosfer basıncı suyun üstünde ve e, alttan etkiyen, yani bir gaz, şuranın içinde bir gaz var. Hemen mavi kalemle devam edelim. Kırmızıyla devam edelim. Burada şöyle bir gaz var arkadaşlar. Ve bu gazın P kuvveti e, yanına yazarsam daha uygun olacaktır. Örneğin öncelikle P gaz diyorum. Basınç kuvveti yüz on kilopascal ve e, pistonun arkadaşlar e, şu pistonun ağırlığı arkadaşlar, piston diyeyim, on kilogram olsun. <clears throat> Ve şunun kesit alanı, yani piston kesit alanı, e, alan piston yazayım daha iyi olur. Alan piston e, iki yüz santimetre kare olsun. Ve arkadaşlar buna göre e, neyi vermedik? Suyun ro'sunu vermedik, yoğunluğunu vermedik. E, ro'su diyorum arkadaşlar.
Rho'su dokuz yüz altmış beş, e, dokuz yüz altmış beş kilogram bölü metreküp olsun. Şimdi böyle bir sorumuz var. Bu sorumuzda ne diyor? Yani e, piston üstünde bir su var ve içinde de bir gaz var. E, bize gazın basıncını vermiş. E, pistonun ağırlığını vermiş. Pistonun alanını vermiş. E, ro, suyun rho değerini yani yoğunluğunu vermiş. Bize şu H mesafesini soruyor. Şimdi arkadaşlar bu gibi problemlerde yapacağımız yine nedir arkadaşlar? Serbest cisim diyagramını çizmektir. Bunun bir M kütleli bir piston olduğunu düşünürsek, ee, şimdi etkiyen kuvvetleri bir yandan yazalım. <clears throat> Nedir arkadaşlar? Bir P A T M'miz var değil mi? Yani şu yönlü, ufak göstereyim şöyle. Aynen. Bu yönlü bir P A T M'miz var. Atmosfer basıncı. Bunun yanında ne var arkadaşlar? Su basıncı var değil mi? Yani suyun yapmış olduğu bir ağırlığın bir basıncı var aynı yönde. Ben buna F su dersem, F su diyeyim. Ve arkadaşlar yukarı yönlü, şöyle hepsini ok olarak göstereyim. Yukarı yönlü ne var arkadaşlar? Bir gaz basıncımız var. Yani P gaz diyoruz. Ve bunun yanında aşağı doğru şurada, yani nasıl göstereyim onu? Şuradan ortadan göstereyim büyük olarak. Bir ağırlığımız var değil mi? Ağırlığımız neydi arkadaşlar? M çarpı G'di. Şimdi arkadaşlar bunu geçen işte soruda eşitleme yapmıştık. Yine aynı eşitlemeyi tekrar yapacağız. Ancak biz şunu bu şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar bize bütün hepsini vermiş. Suyun rho değerini veriyor. Şimdi bizim P kuvvetimiz nasıl bulunuyordu arkadaşlar? F bölü şey F bölü A'ydı. Fakat e, sıvılar için nedir arkadaşlar? Rho çarpı G çarpı H olacaktır değil mi? E, G'yi biliyoruz, H'ı biliyor, şey e, Rho'yu biliyoruz, H'ı bilmiyoruz. Dolayısıyla H'ı yalnız bırakacak işlemler yapacağız. Yani şuraya ben buradan devam edeyim. P çarpı A dedim ve bunu eşitledim. Yani P gaz çarpı alan dedim ve bunu eşitledim. Rho su çarpı G çarpı H çarpı alan dedim. Artı diyorum. P atmosfer basıncı Atmosfer, çünkü su da arkadaşlar bütün alana e, etkiliği için alanla çarpıyoruz. P atmosfer basıncı çarpı alan ve yine devam ediyorum. Artı W'muz var. Yani M çarpı G miktarında bir ağırlığımız var. Şimdi bu eşitlemeden sonra arkadaşlar yerlerine koyacak olursak e, P gazımızın şeyi ne kadardı arkadaşlar? yüz on kilopascal, yani yüz on çarpı on üzeri üç çarpı e, alanımız neydi arkadaşlar? iki yüz çarpı on üzeri eksi dört arkadaşlar. Bunları çevirmeyi unutmuyorduk. Devam ediyorum. Rho su arkadaşlar. E, suyumuz neydi? sıfır dokuz yüz altmış beş. dokuz yüz altmış beş çarpı H'ımızı bilmiyoruz. G'mizi biliyoruz. dokuz nokta seksen bir çarpı H'ımız var. H diyorum. Yine alanımız var. iki yüz çarpı on üzeri eksi dört artı diyorum. P atmosferimiz var. P atmosferimiz neydi arkadaşlar? Ee, yüz bir, yani yüz kilopascal dersek biz buna. Ee, ne yapıyor? yüz çarpı on üzeri üç çarpı iki yüz çarpı on üzeri eksi dört olarak şekilde yazıyorum. Ve yine devam ediyorum. Artı M G, yani on kilogram ağırlığımız vardı. dokuz nokta seksen bir ile doksan sekiz Newton olarak bu bulunur. Dolayısıyla ben buradan bütün işlemleri biliyorum. Sadece H'ı çekeceğim. Bu durumda hesap makinesinde işlemleri yaptığımız takdirde arkadaşlar bizim e, ağırlığımız arka, şey pardon bizim e, H yüksekliğimiz arkadaşlar sıfır virgül elli dört metre olarak bulunur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani bunu e, <clears throat> hani şu şekilde düşünün. Dengeleyen bir kuvvet var. Yani bunu alttan bastırınca e, üstten de pardon üstten bastırınca bunu da alttan bastıran bir kuvvet oluyor. Yani bu piston sorularında her zaman eşitlik uygulamanız lazım. Yani Bernoulli denklemin, daha doğrusu bunu akışkanlar mekaniğine daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Ee, ya da göreceksiniz gibi, belki de görmüşsünüzdür. Dolayısıyla e, bu tip problemlerde ikisini birbirine eşitlerseniz, yani üst taraf eşittir alt taraf, yani şu serbest cisim diyagramına göre e, alta giden kuvvetler ve üste giden kuvvetleri birbirine eşitlediğiniz takdirde bütün sonuçları bulursunuz. Yani ben buradan e, örnek veriyorum, yer çekimi ivmesini çekmiş olsaydım onu da bulurduk. Yani biliyoruz gerçi ama örneğin bir ayda verilmiş olsaydı ya da Mars'ta verilmiş olsaydı, yer çekiminin ivmesini soruyor olmuş olsaydı onu da bu şekilde bulabilirdik. Dolayısıyla e, başka bir tip sorumuz daha var. Ben de hemen ona geçmek istiyorum.
Şu şekilde şunu çekelim. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diğer soruda yine aynı biçimde fakat biraz daha e, farklı şeyler vererek o şekilde biz işlemlerimizi yapacağız. Şimdi ne yapalım? Burada bir uçağımız olduğunu düşünelim. E, uçak çizmiyordum en son ama şöyle bir uçağımız var. Ve bunun şu şekilde zeminde bir e, bir H mesafesi var. Ve bu H mesafesinde arkadaşlar uçağın e, bulunduğu yükseklikte, yani P uçak P uçak A T M dediğim takdirde, yani uçağa etki eden atmosfer basıncı sıfır nokta altı e, altı yüz doksan milimetre şey metre H civa yüksekliğinde bir e, pardon metre civa e, etken kuvvetimiz var, atmosfer basıncı. Yerde ise arkadaşlar P A T M yer diyorum. Bu da sıfır nokta yedi yüz elli üç metre civa biçiminde bir e, etkiyen bir şeyimiz var arkadaşlar. Basıncımız var. Şimdi bize e, uçağın yerden yüksekliğini soruyor. Havanın yoğunluğunu verelim. Rho hava diyelim. Rho hava bir nokta iki metreküp bölü kilogram, pardon kilogram bölü metreküp. Ve yer çekimini biliyoruz. Rho civayı da verelim. Onlar da lazım olacak. Rho civa arkadaşlar on üç nokta altı yüz. on üç bin altı yüz kilogram bölü metreküp. Yer çekimi ivmesini biliyoruz. Yapmamız gereken sadece bu sefer bir alan yok. Yani diğer soruya benzer bir alanımız yok. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Yine birbirine eşitleyeceğiz. Nedir? P yer eksi, yani çözüme başlıyorum. P yer eksi P uçak, o da eşittir Rho hava arkadaşlar. Rho hava çarpı yer çekimi ivmesi çarpı H'tır. Şimdi P yeri yazıyorum arkadaşlar. P yer neye eşitti? Rho civa çarpı G çarpı H civa yüksek H civadır değil mi? Buradan yerlerini koyacak olursak Rho civamız neydi arkadaşlar? on üç bin altı yüz.
Metre, kilogram bölü metreküp çarpı dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare ve bunun yanında e, şey yüksekliğimiz var. H civa yüksekliğimiz neydi arkadaşlar? sıfır nokta yedi yüz elli üç, sıfır virgül yedi yüz elli üç metre civa yüksekliğimiz var. Ve buradan arkadaşlar yüz Pascal olarak işlemimizi buluyoruz. yüz kilo Pascal diyecektim. Aynen yüz bin dolaylarında bir şey çıkıyor. yüz kilo Pascal olarak buluyoruz. P uçağınkini bulalım arkadaşlar. P uçak neydi? Rho civa, Rho civa çarpı e, G çarpı H civaydı değil mi arkadaşlar? Bu neydi? on üç bin altı yüz çarpı dokuz nokta seksen bir çarpı sıfır nokta altmış dokuz e, eşittir. Bu işlemi yapınca arkadaşlar doksan iki kilo Pascal olarak ben sonucumu bulurum. Şimdi buradan ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ben e, yerdeki basıncımı buldum. Uçaktaki basıncımı buldum. Şimdi ne yapacağız? Yine şu formülü uygulayacağız. Şimdi yerdeki basıncımız yüz çarpı on üzeri üç diyeyim ben. Eksi diyorum. doksan iki çarpı on üzeri üç diyorum. Ve parantezi kapattıktan sonra bunu diğerine eşitliyorum arkadaşlar. Rho havamız neydi arkadaşlar? bir nokta iki, bir virgül iki çarpı dokuz nokta seksen bir ve H yüksekliğimiz diyorum. Buradan bu işlemleri yaptıktan sonra bizim H yüksekliğimiz yedi yüz on dört metre olarak bulundu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etkiyen bir alansız bir, bu sefer piston değil bir alan, pardon bir uçak problemi çözdük. Yükseklik yani e, bulmaya çalıştık. Yani arkadaşlar bu formülleri hani, e, hani neyin nereden geldiğini, çünkü devamlı bir eşitlik var arkadaşlar. Hiçbir şey e, bir yerden hani kaybolmuyor. Buradaki basınç ve buradaki basıncı birbirine eşitledikten sonra, e, daha doğrusu çıkartıp eşitledikten sonra geri kalan her şeyi bulabiliyoruz. Dediğim gibi tek formülümüz var, tek formülümüz var hemen hemen. Rho G H, yani bu eşitlemede eğer onu vermişse mutlaka bir bilinmeyen bir şey vermiştir. Ee, diğer bilinen değerlerin yanında. Hani bulabileceğimiz ekstra bir şey yok. Gördüğünüz gibi çözümler basit. Ee, diğer başka bir probleme geçmek istiyorum fakat onu da bir sonraki videoda çözeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.